Peki şimdi sıradaki haberle devam edelim. Cem Yılmaz'a benzeyen bir makam şoförü var değerli izleyenler. Biliyorsunuz Nihat Doğan geçen hafta burada Rus papaza benzerliğiyle Türkiye gündemini sallamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la işte bakın Başbakan Binali Yıldırım ve onların yanında Cem Yılmaz var. Büyütelim mi? Bir büyütelim. <laughs> Makam şoförleri Cem Yılmaz araya kaynamış gibi.
Benziyor ya.
Aynısı ya. Aynısı.
Evet, Cem Yılmaz araya kaynamış gibi.
Gençliği değil mi?
Bir tık evet gençliği.
Şimdi bu <laughs> ben size bir şey söyleyeyim.
Aynısı.
Süper. Sağda Cem Yılmaz'ı görüyorsunuz. Bu kadar benzer olur.
Allah Allah.
Ya böyle bir şey olmaz.
Sol tarafta Cem Yılmaz'a benzeyen makam şoförü.
Bak rekor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada Bircan, Nihat Cem'e yüklendi, yüklendi, yüklendi. Ben sana söyleyeyim.
Hı.
<laughs> Cem de aradan kaynadı <laughs> Erdoğan'la
Yani
Neredeyse, neredeyse bu kadar yakın.
Yıldırım'ın yanına.
arkamızda devlet var diyor. Devleti aldık diyor.
Diyor, aynen öyle.
Neydi?
Hadi şimdi salla Nihat diyor. Zaten konserde Nihat diye seslenmiş.
Kardeş.
Fakat bir şey diyeceğim Bircan, bakar mısın?
Evet.
Bu kadar olur ya.
Bir şey söyleyeyim. Anormal bir benzerlik var ama şimdi bu haber, şimdi az sonra gördük ya, insanlar öyle kişileri benzer demişler ki onun manikürcüsüyle o çok benziyor. Şimdi eve gidince onlara bakacağım gerçekten. Hani şimdi resim olarak göndermemişler, bilgi olarak vermişler.
Bak onlara.
Mesela bir ünlümüzün manikürcüsü bir siyasetçimize çok benziyormuş. İşte diğerinin çocuk bakıcısı başkasına benziyormuş.
Bakarız onlara.
Ama yani gerçekten bu benzerlik enteresan yani. Ama şimdi Nihat seninki kadar yine değil bence.
Bence şu fotoğrafta müthiş
Şu
Bir şeyler var.
benziyor.
aynı zaten de.
Bir bak bir şey Sayın Erdoğan'la Sayın Yıldırım'ın yanında görelim.
Ama papaz gibi değil yani. Nihat papazı kendinden şüphelenmiş be.
Makam şoförü kardeşimizi.
Abi papaz fenaydı ya.
Avrasya Tüneli'nin açılışı burası.
Evet.
Ve orada onların beyefendinin kullandığı arabaya biniyor Sayın Cumhurbaşkanı ile Başbakan.
Hı.
Ve gazeteciler gözlerine inanamıyor. Cem Yılmaz mı kullanıyor arabayı diye. İşte bir sonraki fotoğrafta zaten benzerlik had safhada. Yine görelim o fotoğrafı. Yani sanki
Abi bu kadar. Ya bir de işin hani peş peşe bak, peş peşe gelmesi.
Bu kadar olamaz ya.
Mesela Büyükelçi öldürülmezse biz o papazın bana benzediğini görmeyecektik.
nereden bileceksin o papazı?
Ama burada da hemen akabinde mesela normalde böyle önemli açılışlarda ki Avrasya Tüneli çok da ellerine sağlık.
<clears throat> Tabii inanılmaz.
Emeği geçen herkesten başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız olmak üzere.
Kutluyoruz. 6-7 dakikaya düşürdüler ya Avrupa'dan, Asya'dan Avrupa.
Biliyorsun Fatih Portakal da her şeyi sallıyordu, eleştiriyordu, eleştiriyordu. Burada bir şey söyledik ya Fatih, hiç mi düzgün bir iş yok yani? Sen eski Türkiye yok, ülke yaşanmaz hale geldi vesaire. Şimdi o da hemen bir anda tebrik ediyoruz tweetleri falan attı biliyorsun Ömür. O da hemen Avrasya Tüneli ile alakalı. Yani burada normalde mesela böyle büyük açılışlarda ya Binali Bey kullanırdı Sayın Başbakanımız ya da Sayın Cumhurbaşkanımız kullanırdı arabayı ve ikisi yan yana gelirlerdi.
Ha, doğru. Doğru diyorsun.
İşte biri kullanırdı.
Doğru doğru.
Burada da yani Cem Yılmaz'a benzerliğiyle bizleri şaşırtan
Bak fotomontaj diye iddia edenlere hayır. Bakın videosu da var orada. Orada. Şu an videosunu da görüyorsunuz.
Yok canım, montaj değil ya.
Yok değil.
Bayağı yan yanalar.
Fotoğraflara gelelim. Fotoğraflarda çok net. Videoda çok tabii yansımalar olduğu için belli olmuyor ama.
Ya şu aynı zaten ya.
Buyurun.
Yalnız o
Budur yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Avrasya Tüneli fena abi ya.
Bak şu alt kısım.
Hani bu biz ek iş mek iş dedik. Bayağı hani dedik ya ek iş mi yapıyor? Bildiğin ek iş yapıyor kadar benziyor ya. Çok benziyor.
Bak şu gıdı kısmını görüyor musun?
Ya aynı bakışlarındaki o baygın, şu bak baygınlık
Gıdı kısmı. Bak bu.
Şurada benziyor burada.
bile aynı yani.
Bıyık bak, bıyığın şuradaki sarkan bölümü bile, mesafe bile aynı.
Gerçekten şu insanlar çift yaratılmıştan korkuyorum. <laughs> Ve çiftimi de arıyorum yani.
<laughs> Tam orada şeye benziyor. Vizontele'deki Cem Yılmaz'a çok benziyor.
Bak doğru söylüyorsun.
<laughs> Vizontele.
Aynen.
O diye geç içeri, ne yaptın oğlum diyor.
Fikri.
Abi diyor geldi borcumuz vardık diyor, varmış diyor. Takım elbiseyi ha verdin mi oğlum diyor. Verdim abi takım elbiseyi.
Abi çay getireyim.
Çay söyleyeyim mi?
Abi sen geç içeriye diyor.
Yok sen içeri gir.
Sen geç içeriye.
<laughs>
Bu şey değil mi? Fikri. Meğersem künyeyi görmüş. Fikri.
Geç içeriye.
Aynen o.
Ankara diyor. Ankara. Aşağı ayrancı.
Aşağı ortadaki park.
<laughs> Var diyor da. Yukarı ayrancı. <laughs>
Yani
Ay Allah'ım ya.
Ortada bir ne var diyor. Evet. Cem Yılmaz sen çok yaşa. İşte fakat yani o arkadaşımız kim onu da araştırıp bulmak lazım.
Sen çok yaşa.
Ya haberciler
O gayet.
şoförü işte abi.
neyi takip etmiyor Nihat?
Ara şoförü abi işte.
Ya tamam da kim?
Makam şoförü.
Adı sanı kimdir?
Ne bileyim abi. Onu da biz mi kovalayalım yani onları da Ömür?
Ama
Onu da biz mi kovalayalım onu diyorum yani.
Allah Allah.
Yaş olmuş 41. Yani neyini kovalayacağız artık?
bu kadar benzemek enteresan. İnsan insana benzer yazmışsınız da.
Peki şimdi tabii Cem Yılmaz'la makam şoförü kardeşimizin benzerliği inanılmaz ama biz yine de soralım.
Çok benziyor.
Nihat'la papazın benzerliğini de bir getirelim Bircan. Sen şimdi sana sorayım.
Anormal.
10 üzerinden kaç bu benzerlik?
Bu 8 ya.
Bir önceki fotoğrafa gelelim.
9. Bu 8, bu 9. Bu 9 yani.
Bu 9 mu 10 üzerinden bu benzerlik?
9 ya.
Nihat
Bariz.
Burada 9 evet abi.
sence kaç? 9. Peki
Ama
Takım elbise bile.
Nihat'la...
bu kıyafetli.
Şu imajla, şu
Tabii.
Tabii.
bıyıkla.
Nihat'la Rus papazı getirelim ekrana bakalım onların benzerliği.
Abi bizimki aşmış ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Bu 10, 10. Bak bu 10 diyorum.
Ya bu yüzündeki ifade falan direkt sen sakalının
Şuran bile bak Nihat, şuraları bile. Bak.
Böyle bir şey olamaz ya.
uzunluğu bile.
Sen bakayım sana bir. Sen bu tarafına doğru uyuyorsun bak. Demek ki o da o tarafına doğru uyuyor.
Hı.
<laughs> Baksana ya, böyle bir şey olamaz ya. Siz...
Bak şu dursun bir dakika bak. Burada saçları adam zaten kafasına geçirmiş orada bir şey.
Aynı.
Şu an surata bakar mısın? Bak yüzü aynı.
Benim başka resimlerim falan var böyle dışarıda.
Buradaki çöküklük.
Nihat'ın soğukta kalmış hali. Üşümüş hali.
Aynı aynı. Var var öyle resimlerim. Abi annem inandı diyorum ya. Annem evden kovdu beni ya.
Nihat üşüyünce aynı böyle oluyor.
Peki bir de takkeli vardı. Nihat'ın takkeli işte bu. Bu. Bak Nihat senin hastası olduğun fotoğraf. Nihat bakar mısın? <laughs> Bir dakika.
Bu.
Bu.
Bu abi.
10, 10.
He?
Abi yer yerinden oynamış abi.
Bu 10 üzerinden 10 mu?
Rus medyası ortalık ayağa kalkmış Rusya'da falan.
Kesinlikle.
Ciddi misin?
Tabii canım.
Sputnik News falan.
Evet. Tabii de ortalık ayağa kalkmış ya Rusya'da da.
Vallahi.
Rusya ana haberlerinde gösteriyorlarmış beni.
<laughs> Ciddi misin?
Ciddi söylüyorum evet. Ya Allah hayra yorsun sonumuzu ya.
Seni ne olarak senden bahsediyorlar acaba?
Hani ama şeymiş, onu da öğrendik. Fener Rum Patriği evet Balat'taymış.
Balat'taymış değil mi yeri?
Kendisine de selamlarımızı iletelim.
Evet değerli izleyenler, Nihat Doğan'a benzeyen Rus papazdan sonra Cem Yılmaz'a benzeyen
Mustafa Sancak tutanmış şoförüm.
Cumhurbaşkanı'nın makam şoförü gelsin o da.
Makam şoförümüzün adı Mustafa Sancak tutanmış.
Mustafa Sancak Tutan.
Evet, Seyda Cin isimli yorumcumuz, teşekkür ederiz.
Peki kimin makam şoförü? Sayın Erdoğan'ın mı, Sayın Yıldırım'ın mı?
Sayın Erdoğan'ın olsa gerek.
Ha.
Cumhurbaşkanımızındır yani.
Mustafa Sancak Tutan.
Hı-hı.
Evet, Sancak tutmuş gerçekten de Cem Yılmaz. Evet, inanılmaz bir benzerlik var.
Rabbim kaza bela vermesin. Çok stresli ve çok şey bir dikkatli bir iş tabii.
Zor bir iş değil mi?
Bir kere sürekli o seslerle bir yere gitmek de çok fena.
Çok riskli bir iş ya.
Tabii.
Değil mi? Strese bak.
Tabii.